KHK ile işten çıkarıldım, İş bulamıyorum. Gece kulüplerinden, alkollü mekanlardan birkaç kere iş teklifi geldi. İşsiz olduğum için çalışmam gerekiyor, ne yapmalıyım? Bir tavsiyeniz var mı? KHK ile seni işten çıkartanlar sana zulmettiler, haram işlediler. Sen de haram işleme. Böyle yerlerde çalışmak haramdır. O paradan da hayır gelmez. Bir inşaatta çalış, bundan iyidir. Tarlada çalış, bundan iyidir. Allah önünü açar, rızkını bollaştırır. Ama bu şekilde pavyonlarda, barlarda çalışmaya kalkarsan, o zaman Allah'ın yardımını bekleme artık. Böyle yerlerde çalışmak caiz olamaz. Şunu diyemez yani bir insan. Başka hiçbir iş yok. Bu kabul edilemez. Bunca insan bir sürü iş yapıyor. Helal işler vardır. Bar ve pavyonlarda çalışmak şu ülkede asla zaruret olarak görülemez. <clears throat> Zaruretin bir alt derecesi olan hacet olarak da görülemez. Dolayısıyla caiz olamaz.